Ellerim iyi mi böyle? Değil mi? Patlıyor.
Ekrandan dışarı
<laughs> Aa, yapmayın. Öyle de bir ışığım var işte, Allah kahretsin. <laughs> Ahmet Bey, en çok bu yani, en büyük derdim bu. Yani garip bir star ışığım var. <laughs> Hiç istemiyorum öne çıkmak ama yani hani biraz karartın o yüzden, hani böyle bunu şimdi patlamasın o kadar da. <laughs> Öyle yapmayın, evet, biraz renkleri soldurarak, karartarak falan yapmaya çalışın. Yani o kadar da çünkü göz önünde olmak istemiyorum, <laughs> sevmiyorum.
Sonra ne olur? Nazar değer.
Sonra nazar. <laughs> Tamam, hadi enerjim iyiyken başlıyorum.
Çok iyi oldu.
<laughs> Merhabalar, Doktor Sevil ben. Bugünkü konumuz ameliyatsız yüz germe mi, sıvı yüz germe mi? Çünkü bu ikisini çok karşılaştırıyorsunuz ve karar veremiyorsunuz. Bugünkü videonun sonunda bunu yaptırmam daha uygun diyeceksiniz.